Rüyada jant görmek, gerçekte sizi strese sokan şeylerden bir adım geri atmanız ve biraz dinlenmeniz ve rahatlamanız gerektiğinin bir hatırlatıcısı olabilir. Bu kişisel zaman, sessizce tefekkür içinde tek başına geçirilen bir günü temsil edebilir. Rüyada jant kapağını temizlediğini görmek. Rüyada jant kapağını temizlediğini görmek, yeni bir projeye girişme veya hayatınızdaki bir şeyi değiştirme arzunuzu yansıtan tarafsız bir semboldür. Örneğin, biraz sosyal ağ kurmak, yeni bir kariyere başlamak veya farklı bir hobi denemek isteyebilirsiniz. Erteleme ve tembellik her şeyi daha başlamadan mahvedebileceğinden, planlarınıza bir an önce başlamalısınız. Rüyada jant kapağı değiştirmek. Rüyada jant kapağı değiştirmek, rekabetçi doğanızı ortaya çıkarır. Kendinize meydan okumayı ve enerjinizi belirli hedeflere ulaşmaya odaklamayı seviyorsunuz. Bu aynı zamanda istediğinizi alacağınız anlamına gelir. Rüyada jant kapağında kendini görmek. Rüyada jant kapağında kendini görmek, etrafınızda meydana gelen kaosu ve şiddeti yansıtıyor olabilir. Cesaretinizin ve kararlılığınızın ciddi şekilde test edileceği olaylar veya durumlar olabilir. Ancak başınıza ne gelirse gelsin, hayatta ilerlemek için ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğunuz anlamına gelir.